Kendime hiç dost kondurmadım. Ben üç adım ardında sen geri dönmedin. Sen bana hep baktın hiç görmedin. Şimdi düşün uzun uzun.
Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bilgesu. Evet, size böyle maskeli konuşmak istemezdim ama şu anda dışarıdayım ve e, her yerde polis geziyor zaten, maskesiz kimse gezmesin diye. Bugün Caddebostan'a geldik. Mehtap Algül'le birlikte windsurf deneyeceğiz. Bir rüzgar sörfü deneyelim dedik. Hiç denemedik hayatımızda ve İstanbul'da yapabilecek en değişik şey bence. O yüzden burada böyle bugün zaman geçireceğiz. İlk dersimizi alacağız ve aşırı heyecanlıyım çünkü e, hiç İstanbul Boğazı'na düşme fikri aklımın ucundan <laughs> geçmezdi. Bugün düşeceğiz gibi duruyor suya ve yani burası Caddebostan olduğu için aslında hani giriyorlar ediyorlar falan, o da var ama yine de düşecek olmak bir tık insanı geriyor. Kameramda bir sürü toz var. Neyse, şu an Mehtap Algül'ü bekliyoruz. Ee, ayrıca Alev de burada, e, kuzenim Başak da burada, Başak'ın arkadaşı Eylül de burada. Hepimiz bugün <laughs> burada bizim için <laughs> toplandık. Evet, böyle bir gün. Alev, Sina, Işık ve arkadaşı geliyor. <laughs> Ne? <laughs>
Bir şeyler yapmışlar. Neyse ben de yaptım.
Ne yaptım? <laughs>
Çıkaracağım sonra soyunacağım. Takipte kalın. on dakika sonra soyunuyorum. Alo.
Merhaba. Ateşimi ölçeceksiniz. <laughs>
Tamam, otuz altı.
Teşekkürler. <laughs> Çok heyecanlı bir gün. Ya Allah'ım, düşeceğim için çok korkuyorum.
Nerelere geldik?
Aa, böyle açılıyoruz orada.
Hiç İstanbul'da gibi değilim.
Evet, ben de şu an tatilde
<laughs> Bu kadar. Hiç konuşmuyorum vloga. Sadece etraf çekiyorum. Var mı peki deniz anası? Yok mu? Hiç.
Hiç.
<laughs> Deniz anası hemen kontrol edelim. <laughs> Heyecanlandım. Hava o kadar sıcak ki. Ama o kadar sıcak ki yani. Şu an en az en az otuz.
Tabii canım.
Ee, yola yumurta kırsan <laughs> sunny side up olur.
Asfalt.
<laughs>
<laughs>
Bostan istikametine doğru yürü. İspark'tan belli bir ileride. Evet, İspark'tan çıkıp Bostancı arabaları yöne doğru devam edebilirsin.
Ne?
Yes. Tamam. Görüşürüz. Bye bye.
Bu daha kolaymış evdekine göre.
Bayağı dengede duruyorsun.
Ve şöyle.
Tamam, okey. Ben tanışayım sana o sırada.
Yazdı.
Evet. Çok yamuk çekiyorsun Başak.
Bir de şeyi çok garip ama. Alamıyorum kendimi.
Neyi çok?
Yukarı bakıp kamerada durma.
Yukarı bakmana gerek yok işte, tutacaksın. Bugünkü kombinimi göstereyim hemen.
Hadi göster. Evet.
Evet, e, Puma'dan.
Yaklaş. <laughs> Evet, puma, puma şeyi.
<laughs> Sonra tekneyle açılacağız. İlk windsurf dersimizi almaya başlayacağız. Çok heyecanlandım.
Yay!
Böyle işte yani influencer marketing yapıyor onlar burada.
Güzel çekiyor.
Evet. Oha, çok güzel çekiyor.
Kadroyu galiba.
<laughs>
<laughs>
Şey çok iyiymiş ama böyle kendini görüyorsun. Güzel, çok Evet, çok güzel çekiyor kamera.
Buradan S S alındı.
Işık da çok iyi.
Evet. Şimdi Bilgesu karadan eğitim alacak.
Kameran aşırı güzel çekiyor. Birazdan K, devam K.
Tutabilirsin. Evet, yavaşça ayağa kalkıyorsun. Unutma, kollarımı kırmıyorum. Dik duruyorum ve ileri bakıyorum.
Denizde yapmak çok kolay.
Kollarım gergin. Yelken karşımda. Ağır mı? Şimdi gitmeye başlayacağım. Aynen öyle. Arka elimi oraya attım. Ayaklarımı düzelttim. Ön ayak çapraz. Süper. Yelkenimi nerede tutuyordum? Bir tık önde. Evet. Ellerin arası omuz genişliğinde. Evet. Süper. Yelkenimi board'un bir tık önüne doğru götürüyorum. Dik dur. İleri bak. İleri bak. Ve kollarını kırma.
Tamam.
Bir de gülümse.
<laughs>
Ay, alın beni. Gidiyorum.
Yok, kim gidiyor?
Defne benim çok eski arkadaşım.
Evet.
İlgilenen varsa buradan.
<laughs> Ne oldu hemen görücüye çıktım.
Defne'ye kefilim.
Hadi bakalım.
Başkası getirsin. Yani cumartesi mesela yasaktan önce alacak bir beş
Geldik yere faydalarına.
Bir şey yok, devam ki.
sabah dokuzda yine adada bir yerde demirlemiş olacaklar.
Bir dakika.
Ben tutayım kalkacak.
Evet, full kız grubu.
Biliyorsun o GoPro'yu çıkarsan mı acaba?
Sabah alacaksın ya kız grubunu, gideceksin oraya.
Bak bak bak.
Demirleyeceğim. Sonra öğlen üçten sonra bir grubu daha var yasak kalkınca.
Bütün eğitim sıfırlandı şu anda.
Hayır işte böyle kalkacağım.
Buyurun. <laughs>
Böyle şans olmuyor ki.
Ya kooperasyonu böyle yapıyoruz biz. Ya biz sörf kısmındayız, o deniz kısmında.
Çok zor bence de.
Yaptım o ya. Sana, sana vermedik abi. Ama bardağım burada. Ayırdım.
Evet, başlayabiliriz.
Bardağımız var ya.
Beni uzağa mı götürecek?
Hoparlörü getirseydim ya. Neyi abi?
Yok, böyle. Şu an için böyle.
Ha, marşları getirseydim.
Haydi bakayım.
Yoruldum.
Ayakta bir poz alırım.
Biz böyle şey giydik, giymeyecek miyiz bir şey düşünce bakmayalım.
Ben de bir şey giyeceğiz sandım.
Yan yelek giymek isterseniz getirtebilirim.
Gayet verebilirim isterseniz.
Bir şey olmaz, yüzersiniz ya.
Evet evet, yelek sanki bilmiyormuşuz da.
Koltuğuna söylesen de boş almasın değil mi?
Halbuki her gün buradayım.
Her gün buradayız çünkü.
Aa, Gerek teklif etmeniz çok ayıp.
Yavaşça kaldırıyorsun. Hiç acele etme.
Hadi kızım. Dur.
İşte bu.
Şey,
Kaldıramıyor. Defne sen de oradan çeker misin ya?
Yelkeni board'un ortasında tutmaya çalış.
aferin kızım. Neyle çekeyim?
Kendininkini de çek.
Sana doğru
Kendiminkini
Ha.
gelecek.
çekeyim.
Sen ortaya al.
Gimbal nerede?
İşte bu. Gimbal orada bir yerde.
Bravo. Reis be.
Süper.
Where's your phone?
Ee, o da masanın üzerindeydi.
kırka kırk mı demiştik?
Süper. Kollarım gergin. Board'un ön tarafı, ön tarafta B A P yazan yer.
Ben şeye dikkat ediyorum ışık yansıması.
Hazır olduğunda ön elini kaldır. Karşıya at.
Çapraz at. Işık yansıması.
Evet, ayaklarımı çizgide tutuyordum, hatırla.
Ben dikkat ediyorum.
Süper. Yelkenim neredeydi? Biraz öndeydi. Dik duruyorum. İleri bakıyorum. Biraz kapa yelkenini, rüzgar doldur içine. Tam tersi.
Biraz göbek içeri.
Evet, bu kadar. Şimdi bir T ol.
Evet.
Ben yapmam. Evet, dünyanın en iyi fotoğrafını çekmiş oluyorum. İşte.
Ege. Birazcık bana verir misin?
Yok, ben Ege beni kaybettim şu an.
Niye?
Çok, çok çabuk düştü, ben gelmem.
Ama o Bilgesu'nun beceriksizliği.
Düşmek istemiyor musun?
Ya, ya sonra düşmüşün yerde ne fark eder?
Niye?
Değil mi?
Tamam.
Tamam.
Oh, çok iyi geldi.
Ben bugün benim doğum günüm. Tam kırk senedir suya giriyorum burada.
Ya. İyi ki doğdun.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Bak üçüncü gözüm yok. Rahat ol yani.
Şey, peçete var mı?
Nasıl döküldü bugün?
Fotoğraf video mu çekiyorsun? Video.
Video, fotoğraf, fotoğraf videoya geçerim. Fotoğrafta on altı dokuz geçeceğim. Okey, onda da sorun yok.
Telefonları alın benden.
Fotoğraf.
Genel alayım öyle. Genel.
Şöyle D J I uygulaması var.
Hı.
Buradan sadece video çekiyorsun.
Oğlum telefonu görmüyor musun?
Bravo Bilge, ben izliyorum seni.
Açtığın anda sol köşeye basıyorsun. Sol köşeye.
Kırma kolunu, kırma kolunu.
Kendiliğinden video çekiyor. Orta tuşa bastığın anda.
Tamam.
Daha dik dur.
Fotoğraf çekerken alttan yukarı kaydırıp normal fotoğraf uygulamasından çekiyorsun.
Heh.
Bir kere basman burada yeter.
İşte bu.
Fotoğraf uygulamasında telefon üzerinden hareket yapman lazım. Bilgesu dik dur.
Çapraz at.
Süper. Ayak parmak uçlarım çizgide mi? Bak bakalım.
<laughs> Gidiyor.
Oldu hocam. Ayak parmak uçlarını çizgide tutman çok önemli.
Ah gittim ya.
İyi de beleniyorsun.
Orada bir bardağı buldum.
Aşırı iyi debeleniyor bence.
Son
Oldu oldu.
Ay.
Çantadakileri dolaba attım.
Ortaya al yelkenini. Tamam dur, şöyle yapalım. Bir otur boarduna. Ben sana şimdi güzel bir kayak yapacağım.
Ne diyorsun?
Nasıl su?
Çok güzel.
Gelsene.
Gelsene.
<laughs> Parmak uçlarım çizginin üzerinde. İki ayağım direğin, yani yelkenin iki yanında. Süper. Ayaklarım sabit kalıyor. Benim için en önemli şey bu. Yelkeni ortada tutmaya çalışıyorum.
Aferin kızım.
Süper. Evet, ellerimi bumbanın iki yanına attım. İşte bu. Hazır olduğumda ön elimi kaldırıp karşıya atıyorum. Güzel. Arka elini bırak. Birer adım geri yürü.
Güzel. Arka ayağın, yani sol ayağın biraz daha parmak ucuna doğru gitsin. Süper. Şimdi hazır olduğunda arka eli bumbaya at. Ön ayağını topla biraz daha. Çapraz yaptım. Evet. Ellerin arasında birer yumruk aç. Güzel. Birazcık yelkenini kapa ve öne yatır. Evet. Kapa. Ellerin ikisini de birer yumruk geriye kaydır. Yelkeni biraz board'un önüne yatır ve hani kapıyı kapa. Evet. Kalça içeri, omuzlar geri, yat arkaya. Biraz daha kapa. Güzel olacak. Bu sefer olacak. Güzel, bozma. Ön ayak çapraz. Dümdüz devam. Eve kadar böyle. Şimdi sen alalım. Güzel. Şimdi bir önden dönüş yapalım. Yelken önden, sen arkadan. Evet, acele etmeden. Yine tek yumruk arasında. Gayet iyi. Evet, hazır olduğunda gitmeye başlayabilirsin. Sadece ön elini geliştir, yumruklar oradan geliştir. Yelkeni nerede tutuyorsun? Biraz önde. İyice öne yatır. Board'un önüne. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Evet, aç ellerin arasını. Süper. Ön elini al bir yumruk geriye. Evet, işte bu. Küçült ellerin arasını bir yumruk. Küçült, küçült, küçült. Süper, bravo.
And I'm high too.
Dur.
Soğuk mu?
Of çok güzel.
Güzel oldu.
To the rhythm of the violent breeze.
Bugün iyi ki vlog çekiyorum ya. Tam vlog çekmelik bir günmüş. Woo! Eylül'de girdi. <laughs> Mehtap Algül ilerlerde. Hayır. <laughs> Çok iyi Alev. Su çok güzel. Keşke giyseymişsin. <laughs> Akıtıyorum buraya her şeyimi.
Bir bot yaklaştırır mısın? Tamam.
Şu anda iç içe.
Cidden mi? Buradan mı?
Bunlar nasıl biliyor musun?
Ya.
Bunlar adamı bitirirler.
Bir tur daha attık.
Kanada'dan bile var.
Artık öğrendik ya.
Kaptan bile öğrendi. Canım.
Sakatlandım. Kolumu göstereyim mi?
Ya.
Başlaş yaz. Mehtap Algül'ün
No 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 no
Ya.
sakatlandım.
no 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 no.
İstemiyorum senden. Kendim gideceğim. Ya yok zaten.
Neresi ya?
Kadın Kars'a gitmiş. Diyor ki burası
Hangi kö
Aa, bayağı çizmiş.
Hangi kötü eğitmen yaptı bunu?
Şu eğitmenimi çekiyorum.
ben
Üzerime motor sürdü.
Ben yapmadım.
gerçekten kovalıyor ya.
Ama favori hocam.
Fırsat kovalıyor.
<laughs>
Yok ya, Ege, Ege Can'dır.
Oturuyorum sen.
Çok iyi. Ha, ikimize de kaç puan verdiniz hocalarım ilk derste?
Biz de teknedeyiz.
beş üzerinden dört nokta sekiz.
E demin beşti.
Wow.
Ben dört buçuk verdim.
Ben dört nokta sekiz verdim.
Ne?
Kameralar açılınca...
Ne zaman beşlik olacağız?
Bir kere cesaret için o
Bir dakika.
Bir daha söyle, kesik kesik geldi
sıfır nokta üçü net vermek lazım yani.
Evet.
sesin.
Hmm.
beş verirsek bize ayıp olur.
Anladım.
<laughs> Çok eğlenceliydi.
Çok iyi. Bence de çok eğlenceliydi.
İsmail selam söylüyor.
Herkese davet ediyoruz buraya.
Onlar da söylüyor.
Evet.
Neredeyiz?
Caddebostan, e, İstanbul Windsurf Center.
İstanbul Windsurf Center.
Yani illa sörf yapmak için Alaçatı'na çatıya gitmenize gerek yok arkadaşlar.
Giderseniz de haberimiz olsun.
Giderseniz orada da varız.
Peki senin sweatshirt'le oturuşun, benim <laughs> ıslak ıslak duruşum.
Oha, ışık ne güzel. Ben
Üşüyenler nokta com.
Yendik.
Evet. Evet.
Biz burada çok eğlendik.
<laughs> Ben bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika ya. Ya adamsın ya.
Sana ben her şey bir yana sana istediğin zaman Ankara'da, İstanbul'da sörf öğreteceğim.
Sen, sen, sen süper ya. Süper girdi ya.
Söz veriyorum sana.
Süper girdi ya. Ya. Tam bir rockçı değil mi? Burada.
Nasıldı efendim?
Ben de çok eğlendim. Biraz denedim e, ve keşke denemeseydim. <laughs> Rezil oldum.
<laughs> Yok be, rezil olmadım.
Ama gayet güzeldi.
Sen kendi kendine gezdin işte.
İple bağlıydım.
Geldin.
Kendi kendine.
<laughs> Bir de açıklıyor, iple bağlıyım.
Ama güzeldi, problem yok.
İple bağlı.
Başak, sen ne yaptın?
Ben burada oturup fotoğraf çektim.
Meyve yedim mi?
Meyve yedim, beslenme saati ve fotoğraf.
Ama kızarsın diye demedim. Yani ne, ne bileyim bilemedim.
İnanılmaz keyifli ya.
Bence iyi.
Çok eğlendik.
Bir, da, bir dahakine
Biz windsurf
Işığın
kendini hoca bulman lazım, haberin
yapmadık
tam güzel oldu.
olsun.
ama izlemesi de çok keyifliydi.
Artık senin hayatında bir Ege yok.
Benim bak ben ben
Bir dahakine biz de yapacağız.
Misafirperverler, perverler.
Evet evet, uzuyor gittikçe.
pijamayı buldum.
<laughs> Çok güzeldi
Ha şeyi
Alev daha
gerçekten.
koyacaksın ki.
konuşuyor arkadan. Alev daha bir şeyler anlatıyor.
Bakalım, inşallah iyi çıkmıştır.
Güzel güzel. Gerçekten ışık çünkü çok iyi. Ve hala iyi.
Bir alnıma bakın. Bir de İstanbul denizi aşırı iyiymiş. Korkuyordum ama bu sefer Yunus yokmuş. <laughs> Bir dahakine Yunuslarla windsurf yapacağız.
Maalesef. Ama bir dahakine söz.
Çok güzelmiş. Teşekkür ederiz.
Ee, başka şeyleri de say.
Ne sayayım?
Paddle, paddleboard falan.
Paddleboard da var.
Yes.
Ne var? Başka ne var? Başka ne var?
Şu an onunla uğraşıyorum.
Ben alabilirim.
Biliyorsun, söylüyorum.
Dur ben sayarım, sen sus.
Ee,
Hello. Netle. Kamera netle.
İstemiyorum. Takma kafana.
Netlesene.
Gel Defne.
Of, çok eğlendik. Çok çok eğlendik. Çok eğlendik. <laughs> Aşırı eğlendim.
Abi niye gelmiyorsun?
Gelirim abi, ne var ne var.
Vallahi bayağıdır bu kadar eğlenmiyordum, yemin ederim.
Var. Aa, hadsiz hadsiz.
Biraz zor. Balonlara bak.
Sana balon alayım Defne.
Orada duruyor.
Al bana balon al. Bana lütfen biri balon alabilir mi?
Gül alayım sana.
Bana gül al abi, gül. Ne olur biri bana gül al.
Defne ile birisi böyle romantik jestler yap.
Bana ne olur gül alın. Bu, bu şeyle de hiç olmuyor.
O zaten onun vibe'ı.
Oh, oh.
E tamam işte aynı birbirimize. Ben Alev'den her gün istiyorum, her gün almıyor.
Bize niye?
<laughs>
Evet, Midpoint'e geldik. Yemek keyfi. Çok acıktık ama. Ne kadar meyve yesek de bayağı acıktık topluca. Vlog çekmeyi unutmuşum. <laughs>
Aynen. Bir tane
Mutluyuz. Ama henüz yemeğimiz gelmedi.
olduğu için hemen gelip böyle denize çıkmamız lazım.
Bu arada kalabalık ha.
İstemiyorum.
Günü böyle mutlu, enerjik, güzel balkonumda bitirmek <laughs> istedim. Gerçekten yani İstanbul'da geçirdiğim asla unutamayacağım sayılı günlerden. Çok eğlendiğim, bir günlük tatile gitmiş gibi hissettiğim bir gündü. Gerçekten inanılmaz sevdim rüzgar sörfünü ve daha çok, muhtemelen daha çok ve daha sık artık İstanbul Windsurf Center'a gidip bu sporu yapmayı düşünüyorum. Tam benlikmiş yani. Board sporlarını zaten seviyorum genel olarak, boardlu sporları. <laughs> Zaten kaykay da kayıyordum, pennyboard falan ama paten kaykaya göre daha çok kayıyordum. Bir süredir de snowboard yapıyordum. O yüzden dengem bir tık daha iyi normal seviyeye göre. Bunda da çok hoşuma gitti yapabilmek ve gerçekten eğlenceli yani. İşte rüzgara göre dönmek, tekniği falan, her şeyin bir tekniği var. Öğrenmek ya gerçekten hoşuma gitti açıkçası. Yani tanıdıklarımdan kimsenin gidip yaptığını görmedim oraya. Ama iyi ki öğrendim. Umarım siz de belki denemek isteyen gider, dener, sever. Sayemde böyle bir aktiviteye başlarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çünkü evet, evde sıkılıyoruz ediyoruz falan ama bir yerden sonra da yaşadığımız şehirde böyle bizi gerçekten <laughs> yeniden böyle heyecanlandıracak şeylere tutunmamız gerektiğini düşünüyorum. Aşağıya da açıklama kısmına yine İstanbul Windsurf Center'ın Instagram adresini yazacağım. Bakmak isteyen olursa bakabilir. Oturuyoruz bugün turşuyla. Böyle. <laughs> Bayağıdır böyle vlog çekmiyordum. Çok hoşuma gitti bu vlog ve çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. O zaman bir sonraki videomuzda, bir sonraki videoda <laughs> görüşürüz.